Buralar çok tekin değildi ve bu şehrin bir Hulk'a ihtiyacı vardı. Yeşil adama, değil mi dostum? Ne diyorsun salak? Git buradan. Oğlum ben kaslıyım lan, sen bana inanmıyor musun? Ben Hulk'ım. Ne diyorsun aptal? Burada süper kahraman diye bir şey yoktur. Anlamazsın sen. Ne diyorsun lan? Ben süper kahramanım oğlum. Yeşilim ben. Sen bilmiyorsun, ben Hulk'ın adamıyım. Ben anlamıyorum seni gerizekalı. Git başımdan, aptal mısın nesin, ne diyorsun bana? Bekle bekle, sana göstereceğim oğlum. Sen benim Hulk olduğumu bilmiyorsun he. Ya bir git salak. Beyefendi kaçmasanıza, ben Hulk'ım. Lan git başımdan salak, git. Aa, yeter artık. Aa. Bekleyin, seni kurtaracağım, bekle. Geliyorum. Aa, işte geldim. İşte geldim, benim Hulk olduğuma inanmadın ha. Senin buraya gel. Sen benim Hulk olduğuma inanmazsın ha. Tamam inanıyorum. Tamam bırak beni. Bir anda sesin değişti. Ne oldu lan, karı gibi şey yapıyorsun? Vallahi vallahi bırak beni lütfen, bırak beni, yapma lütfen yapma. Bırakayım mı seni ha? İstiyor musun ha? Bırakayım mı? Tamam lütfen bırak lütfen, tamam, bir de süper kahramanlara inanacağım lütfen, tamam. Tamam seni bırakıyorum. Hop aha, aa, seni bıraktım. Al bakayım, hadi bakayım, bıraktım seni. Bir öldün gibi sen ya. Öldün gibi. Ses gelmiyor. Ölmüş ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te Hulk modu oynayacağız. O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Hulk modumuza hoş geldiniz. Hulk'ın özellikleri var. Şimdi hızlı koşma ve zıplama özelliğimizi göstereceğim. Bu şekilde hızlı koşabiliyoruz ve Space'e ne kadar uzun basarsam o kadar hayvan gibi zıplayabiliyorum gördünüz ve şok tak diye böyle aşağı inebiliyorum ama hayvan gibi güçlü. Şimdi arkadaşlar diğer özelliklerimizi göstereyim ben size. E tuşuna basarak özelliklerimizi açıyoruz. Burada özel bir Rage Boost diye bir şey var. Bu Rage Boost'u açınca daha hızlı koşuyoruz. Daha çok zıplıyoruz ve skill'lerimiz daha güçlü işliyor. Şimdi bunu göstereceğim size. Gel buraya polis adam. Şimdi bakın arkadaşlar, şu yeşil şey doldu ya bak. Hop. Şu adamı alırım bu otobüs. Hop tak. Hop abi şunu ağzına sıçtım her şeyin. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Hop bak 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 bak, arabayı aldım, arabayı aldım. Bu sizin arabanızdı değil mi polis bey? Evet benim arabamdı, bıraksana salak. Bırakmayacağım oğlum. Senin araban benim artık. Ne diyorsun aptal? Olsun. O. Vaa! Hop. Zaten değdiğimiz patlıyor gördüğünüz gibi bak. Tak. Ve Rage Boost açtıktan sonra bir Rage Boost daha açalım. Bu arada çok güzel kayıyor abi Hulk. Vaa! Evet, Rage Boost açtıktan sonra Throw Rocks var mesela. Bu da arkadaşlar şey yapıyor. Yerden taş alıp atabiliyorum. Bak şimdi bir kaymayı göstereyim size. Üf, işte bu bebeğim. Kay. Şimdi bak yerden taş alacağım. R tuşuyla alıyoruz. Tak direkt fırlatıyor. Ben nişan alamıyorum ama. Bak mesela şunu fırlatacağım. Bak şimdi hop polise fırlatıyorum. Güm! Lan dur dur. Dur polis bey. Bak. Tak kafasına bir tane. Hop. Tak bir tane bunun kafasına. Lan dur alamadım ya. Hop gel buraya. Hop, ananı senin. Neredesin lan, buraya gelsen de. Ananı senin de senin de ananı. Faa, işte bu. Hayvan gibi taş fırlattı. O taşları alabiliyor muyuz lan acaba? Bir dakika. Aa, taşı bir daha alabiliyormuşuz. Tamam, taşı bir daha alabiliyoruz. Bak şöyle hayvan gibi zıplayabilirim. Hayvan gibi zıplayıp şöyle taşı da böyle Çat diye gömebilirim abi, mükemmel. Diğer özelliklerimize geçelim. Atomic Slam var. Atomic Slam da yere vuruyor arkadaşlar. Şöyle ne kadar basılı tutarsam yere vuruyor. Şimdi bir tane polis üzerine göstereyim polis gelirse. Polis buraya gel polis. Hop hop güm. Polis yerde yaşıyor mu lan? Ölmüş herhalde. Dur bir daha bir vurayım. Güm. Polis yok oldu lan. Polisin bedeni de yok oldu. Hop. Tak. Kardeşlerim ölüyor abi. Hulk çok güçlü arkadaşlar. Dediğim gibi son bir kere şu tam ortalıkta yapacağım. Hop. Boom. Her şeyi yok ediyorum abi ya. Bir de arkadaşlar bu Hulk'ın 2008 Hulk'ı izlediyseniz eğer, daha doğrusu son Hulk filminde de vardı bu. Şey filminde, Kaptan Amerika filminde de eliyle rüzgar yaratabiliyor. Daha doğrusu bildiğin kasırga yaratıyor. Şimdi onu yapacağım. Şöyle. Ama çok da ahım şahım değil burada, nedense bilmiyorum. Tamam o kadar tamam güçlü ama o kadar güçlü değil. Ben beklediğim bir güçlükte değil bu. Ama arkadaşlar bu da böyle bak. Yani şöyle tak. Bir daha bir daha yapalım. Hop gel buraya. Hop güm. Bir daha. Güm olmadı be. Bir daha. Gel bakayım. Hop kayarak vurdum lan. Oy tam bu güçlüydü. Neredesin? Hop. <laughs> Oğlum arabayı kayarak şey yapıyorum lan. Tamam bu da böyle arkadaşlar. Bir de normal yeteneklerimiz. Throw Rocks falan hepsini göstereyim. Bir Rage Boost atayım ben. Bir Rage Boost'umuzu attık, tamamdır. Wow olduk. Şimdi arkadaşlar sağ tıkla ben hedef alabiliyorum. Sağ tıkla, tamam mı? Mesela sağ tıkla buna vuruyorum. Atıyorum mesela zıpladım. Geleceğim buna vuracağım herhalde. İnşallah. Tamam ona vuramamışız. Tak böyle vurabiliyorum arkadaşlar. Bu Hulk bu şekilde fazla özelliği yok. 4 tane özelliği var ama çok güçlü genel olarak. Şimdi diğer kahramanlarla savaşacağız abi. İlk olarak ilk kahramanımız kendimize bir Iron Man yollayalım abi. Bir Iron Man'le savaşalım. Hulkbuster'ı vardı ama burada yok. Iron Man geliyor, bize doğru gelecek. O lanet olsa Iron Man bize doğru gelecek. Neredesin dostum? Geliyor, oh geliyor. Nerede? Gel lan lan dibime gelmiş. Ağzına sıçtım. Gel buraya. Hop. Bakın arkadaşlar bunu alacağım şimdi, ağzına sıçıyorum bak. Hop, hop. Bir daha bir daha vur, bir daha vur. Şunu bir yerden al abi. Gel buraya, gel gel gel. Hop. Güm. Iron Man'i ağzına sıçtım herhalde. Herhalde ölmüştür değil mi? Öldü mü? Herhalde öldü arkadaşlar. Bir bakayım bir şu Iron Man'i alayım abi. Anladın mı? Iron Man çok basit öldü arkadaşlar. Iron Man'i alamıyorum da. Ha aldım. Şimdi Spider-Man yollayacağım kendime bir tane. Spider-Man yollayalım.
Abi bunlar çok basit ya. Spider-Man'in de içinden geçeceğime inanıyorum. Bakalım olursa.
Oy abi oy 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 ne oluyor aman Allah'ım, bir bırak şunu. Tamam Spider-Man geliyor mu? Geliyor bak bak bak. Ağzına sıçtım, Spider-Man'i geldi. Neredesin? Neredesin? Ağzına sıçacağım seni. Neredesin? Gel buraya, beni atlayacağım şimdi. Öldü mü lan? Ha ölmedi. Dur dur. Dur dur. Şunu alalım bir. Bir alabilir miyim seni? Aa ananı ananı aa taktılar bana. Anam. Bekle sen. Oğlum elektrikli ağ attı. Hop balerin işi. Nerede lan? Ha burada tamam. Gel buraya gel buraya. Dur birazcık şey Trovrax alayım. Neredesin Spider-Man? Şurada bir yerde herhalde. Nerede o? Aha ağzını sıçacağım şimdi senin. Ağzını sıçtığımın. Ağzına sıçtığım. Hop güm.
Güm. Öldün mü? Öldün mü? Sen de mi öldün? Sen de mi öldün dostum? Sen de mi öldün bana karşı? Spider-Man'e ne oldu lan demin? Abi dur bir dakika, Spider-Man'i yere sokunca çok komik gözüküyor. Baksanıza arkadaşlar. Abi Spider-Man herhalde ölmüştür. Hala vuruyor. Öldü ama. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir sahile doğru gideyim ben. Sahilde şeyle kapışmak istiyorum. Hem Spider-Man hem Iron Man'le kapışmak istiyorum. Bakalım bir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Spider-Man çağırıyorum kendime daha. Dur, dur. Vurma, dur, dur. Ana ne oldu? İki tane mi Spider-Man çağırdım yanlışlıkla? Bunun ağzına sıçmam lazım şimdi. Gel buraya. Oo, iki tane Spider-Man çağırdım herhalde. İki Spider-Man bir Iron Man'le kapışıyorum. Neredesiniz? Seni alıp yere vurayım. Of. Güm. Ananı vurmayın bana lan. Ananı. Bir Rage Boost, Rage Boost atmam lazım. Rage Boost. Hayır ya, hayır ya. Kaç, kaç, kaç. Kaçarım, kaçarım. Kaç, kaç, kaç. Oğlum elektrikli elektrikli kaçamıyorum. Tamam, kendimize güç bastık. Okey abi. Kaç, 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 kaç buradan, kaç buradan. CTRL, CTRL. Hemen otomatik slam, otomatik slam alalım. Neredesiniz lan? Aa burada. Ağzını sıçtımı. Bir tanesi burada. İkisi de burada. İkisi. Tak. Hepinizi vuracağım oğlum. Oy, yok ettim herhalde hepinizi. Bakayım. Bir tane mi kaldınız? İkisini yok ettim arkadaşlar. Bir Iron Man kaldı herhalde. Onu da yok ettim herhalde. Onu da ağzına sıçıyorum şimdi. Ananı senin ağzına sıçtım. Sıçtım herhalde ağzına, değil mi? Bakayım bir. Tamam arkadaşlar. İki tane Spider-Man, bir tane Iron Man'in ağzına sıçtık. Şimdi bir Abomination'la kapışalım abi. Abomination. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Abomination geliyor. Geldi. Anasını sattım. Filmden olan Abomination geldi. Bana buraya gel lanet olsun. Sen, oğlum canım az ama benim ya. Sen benimle aynı güçlere sahipsin. Senin ağzına sıçmam lazım benim ama. Aa, gel buraya. Hop, Rage Boost at, Rage Boost at, Rage Boost at. Rage Boost at, Rage Boost at. Atamıyorum. Dur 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 dur. Bir şey almam lazım benim. Bir şey almam lazım. Heh, gel buraya. Nerede? Lan. Aa geldi Abomination. Ağzına sıçtım seni şimdi, bekle. Alma beni, alma beni, bırak beni. Bırak lanet olsun. Bırak lan. Hulk yamuldu, Hulk yamuldu. Yamuldum. Aha işte bu oğlum. Kükredim. Bekle sen. Neredesin? Neredesin oğlum? Ya ben yerde nasıl şey olabiliyorum ya? Lan vuramadan şey yaptı ya. Vur. Bir vurayım be sana. Dur bir dur. Dur ağzına sıçacağım seni, dur. Ananı bir dur, ağzına sıçtım. Ağzına sıçtığımın. Dur heh, üstünde tepinirim böyle. Üstünde tepinirim oğlum. Ölmedim mi hala be? Öl be. Ölmedi ya, hala ölmedi ya. Abomination hala ölmedi abi, çok güçlüler Hulk'lar. Uy ne vurdum lan.
Oy bir tane daha. Herhalde ölmüştür değil mi? Öldü değil mi? Arka Abomination'ın içinden geçtim abi.
Ben neyim ya? Bitirmişim oyunu ya. Abomination'ın içinden geçtik ya.
Şimdi son bir kere Abomination, Hulk ve Spider-Man'in hepsini bir araya çağırayım. Öyle bir kapışalım, sonra bitirelim arkadaşlar. Ben bir Rage Boost atayım ama ondan önce bir Rage Boost atalım. Canımız manımız kalmadı. Bir can doldurayım. Bir can doldurayım arkadaşlar. Bir can doldurmaca. Can doldurmaca abi. Hop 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 hop. Var mı lan bana yanmak hadi. Hop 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 hop. Şimdi yarım canla hem Hulk hem Spider-Man hem de Abomination'la savaşacağım. Şöyle bir sahile doğru mu gitsek? Bilemedim ya. Şu şeyde kapışacağım. Sahil tarafına şurada kapışacağım. Dur, arabaya binebiliyor mu lan Hulk? Bakalım. Evet arkadaşlar, Hulk'la arabaya biniyorum. Evet arkadaşlar, Hulk <laughs> düz kontak yaptı. Arabayla gidiyorum lan. Oğlum çok iyiyim lan. Üf. Arabayla gidelim arkadaşlar oraya kadar da. Oha lan, arabadan çıkışımı gördünüz mü? Dur bir daha binelim. Polis bey, bir beni bırakır mısınız lütfen? Araba sürüyorum ben, modern bir halkım lütfen. Başımdan gider misiniz? <laughs> Bir drift atalım şurada. Dur şuradan drift atacağım. Atamadık. Drift atamıyoruz arkadaş. Space'e basınca Hulk çıkıyor buradan. Yapacak bir şey yok. Şuradan gidelim. Tamam arkadaşlar. Abomination'la şeyi çağırdım, Iron Man'i. Şimdi bir de Spider-Man'i çağırıyorum. Üçüne karşı savaşacağım. Şuraya bak. Suda şey atıyorum. Rage boost atıyorum. Oğlum vuramıyorum ki. Çok karıştı mod. Bir dakika arkadaşlar. Spider-Man nerede? Aa geldi, ağzına sıçtım biri. Acaba öldü mü lan? Bakalım. Anana hepsi saldırıyor. Hepsi saldırıyor. Anana. Anana hepsi saldırıyor. Hayır. Oğlum space'e zıpla. Aa, bir tane tak. Oy. Neredesiniz oğlum? Hepsi uçtu lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Güm. Abi yok mu şey ya? Neredesin? Spider-Man'in son vuruşuyla geberdim abi. Böyle bir şey olamaz. Spider-Man'in son vuruşuyla geberdim. Diğer video 15 beğeni demiştim. 13 beğeni gelmiş ama olsun. Gene de ben bu videoyu çekmek istedim. Hulk modunu denemek istedim sizlerle birlikte. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle mod videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve bu videoya 15 beğeni gelirse tekrardan farklı bir GTA modu çekmeyi düşünüyorum. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Eğer buraya kadar izlediysen yanda çıkan iki videoya göz atmayı ve abone olmayı unutma dostum.